İyi akşamlar değerli futbol severler. Pazar gününün son karşılaşması az önce başladı. Fenerbahçe'nin konuğu Fatih Karagümrük. Son derece önemli bir karşılaşma. Şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe ve orta sıralardan üst sıralara tırmanma çabası içerisinde olan Fatih Karagümrük mücadelesi. Her şey uygun İstanbul'da, Şükrü Saraçoğlu stadında tribünler dolu, zemin iyi. Fenerbahçe'de sakatlar devam ediyor. Önce takımı istersen şöyle bir vereyim, hatırlayalım. Livakovic, Mert Müldür, Samet, Oosterwolde, Ferdi, İsmail Crespo, İrfan Can, Szymański, Tadic, Dzeko Fenerbahçe'nin 11'i. Ama olanlar kadar olmayanlar var Fenerbahçe'de eksikler. Djiku, bilindiği gibi Becao, Fred, Zajc, Mert Hakan Yandaş, Serdar Aziz, Linde sakatlıkları nedeniyle bugünkü maçta yer alamıyorlar. Maç öncesi İsmail Kartal yaptığı açıklamada biz her maçı kazanmak için çıkıyoruz. Bu maçı da kazanmak için çıkıyoruz. Eksiklerimiz olmasına rağmen sahaya çıkardığım futbolcular bugünkü maçta galibiyeti elde edeceklerdir anlamında ifadeler kullandı. Diğer tarafta Fatih Karagümrük 14 puanı var ve 13. sırada Fatih Karagümrük'te üst sıraları tırmanma amacında Ditu Kale'de Braşi, Oresevic, Çeçeneci, Levent, Feghouli, Can Keleş, Eysseric, Rohden, Güven Yalçın ve Mendes Karagümrük'ün 11'i. İlk dakikalar Fenerbahçe atakları var ama top oyun alanının dışına çıktı. İkinci dakika geride kaldı. İstanbul Şükrü Saraçoğlu Stadı'nda Fenerbahçe 0, Fatih Karagümrük 0 durumu devam ediyor.
Evet sevgili seyirciler, Fenerbahçe ile şu anda karşılaşmanın 10. dakikası. Fenerbahçe Karagümrük mücadelesinde dengeli bir şey var, mücadele var. Yani Fenerbahçe'nin Karagümrük karşısında zor bir maç çıkaracağı anlaşılıyor şu 10 dakikaya baktığımda. Çünkü Karagümrük Fenerbahçe yarı alanında Fenerbahçe'ye baskı uyguluyor. Yani bunu sürdürebilirse Fenerbahçe karşısında Karagümrük bunu sürdürebilirse Gerçekten Fenerbahçe'nin işi zor olacak. Biliyorsunuz en önemli futbolcuları Fred hala sakat ve dolayısıyla takımda yer almadı Fenerbahçe'de. Ve Fenerbahçe karşısında Karagümrük, daha çok ondan bahsediyorum Karagümrük diye. Yani oyunun bu dakikalarda inisiyatifi elinde tutan takım gibi görünüyor. Yani Fenerbahçe'nin hücumlarını durduruyor, hızla ileri çıkabiliyor. Dolayısıyla bu şeyden, anlayıştan Fenerbahçe nasıl bir gelişme gösterecek, onu ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Crespo iki maçtır yanılmıyorsam forma buldu. Orta alanda Fenerbahçe adına orta alanı kurgulayacak olan futbolcularından birisi ve bir Fenerbahçe atağı var. Etkili geliyor ama olmadı. Sol kanattan gelişen bir atakta. Ferdi topu tam kalecisinin üzerinde kontrol etmek istedi ama topu kaçırdı, dışarı gitti. Yani bugün Crespo'nun günü. İsmail ve Crespo ortada, bakalım neler kurgulayabilecekler.
Akın, şimdi şöyle bir bakıyorum da bir takım kadar sakatlar var. Daha önce belirtmiştik: Chico, Becao, Fred, Zajc, Mert Hakan, Serdar Aziz, Lincoln. Gerçekten Fenerbahçe'nin eksikleri her an, her maçta aranan eksikler. Bu da Fenerbahçe'nin oyununu etkiliyor gayet tabii.
Evet sevgili seyirciler, şu anda karşılaşmanın 15. dakikası. Yani biraz önce 12. dakikada beraber olduk. Ve bu dakikadan itibaren Fenerbahçe etkili olmaya başladı Karagümrük karşısında. Ve bir iki köşe vuruşu kullandı. Tabii ki bunlar maçın geneline ne kadar yansıyacak bilemiyorum. Ama neden bu hale geldi birkaç dakika içinde? Murat, ne dersin, bu orta alanda Szymański, Crespo bir şeyler yapabildi mi?
Crespo değil ama orta alanda Szymański çok etkili bir oyuncu. Az önce 3 kişi arasından öyle bir top çıkardı ki Szymański maestro bence orta alanda. İsmail daha ziyade orta alanın ortasında görev yapıyor. Sol tarafta Tadic pek görünmedi şu ana kadar. Yine Fenerbahçe sol tarafta Tadic, sağ tarafta İrfan Can eğer topları getirip iyi orta yaparsa Dzeko ve Szymański bunları değerlendirir büyük bir ihtimalle.
Doğru söylüyorsun. Yani şeyde şu anda Fenerbahçe'nin giderek baskısı artıyor. Özellikle sol kanadı iyi kullanıyor Fenerbahçe bu dakikaya kadar. Şu anda ceza alanının içinde Çeko topu kontrol edemedi. Ceza alanı dışına çıkıyor top ve dışarı kadar gitti oyun alanı dışına. Szymański yerde taç atışını kullanacak olan Karagümrük takımı kullandı ama Fenerbahçeliler kendi alanında kaldı. Şimdi ben şurada şöyle gördüm. Yani 10. dakikada bir takım yorulur mu bilmiyorum yani Karagümrük adına için söylüyorum bunu. Yani ileride basıyordu Fenerbahçe kendi yarı alanında, yani Fenerbahçe'nin yarı alanında baskı yapıyordu. Şimdi orta çizginin üzerine çekildi. Yani çekildiği için mi Fenerbahçe iyi oynuyor yoksa yoruldular mı? Nitekim antrenörleri de şimdi çıktı eliyle ileri gidin falan gibi işaretler yapıyor. Ya Karagümrük'te bir dengesizlik başladı.
Yalnız Fenerbahçe'de de bir vites yükseltme var. Fenerbahçe'de vitesi yükseltti özellikle orta alanda.
Evet.
24. dakika ceza alanının üzerinden Szymański'nin attığı şut az farkla dışarıya çıktı. İstanbul'da Şükrü Saraçoğlu'nda 0-0'lık beraberlik devam ediyor Fenerbahçe ile Karagümrük arasında. Şu ana kadar istatistiklere bakacak olursak topla oynama oranı 68'e 32. 68 Fenerbahçe, 32 Karagümrük topla oynamış ve ikişer şutu var. İki takımın ne var ki isabet kaydedemedi. Bu iki şutta iki takımda 0-0'lık eşitlik devam ediyor ama saman alevi gibi maç bir parlıyor bir yavaşlıyor. Enteresan bir karşılaşma devam ediyor şu ana kadar.
Murat, şimdi şeyden de bahsetmek lazım. Bu Szymański hani şut attı ya, şeyin çok yakın oynuyor öndeki santrfora.
Çeko.
Çeko'ya çok yakın oynuyor. Ve biraz önce de yani böyle bir pozisyon <coughs> de kullandı topu Szymański. Ve topu da iyi dağıtıyor. Sol kanatta bilhassa Ferdi ile dikkatimi çekti şu ana kadar. Ferdi çok çalışıyor bu dakikaya kadar. İnanılmaz bir performans ortaya koyuyor. Ve ona hücuma katıldığı anlarda bol bol top gönderiyor Szymański. Şimdi tabii bunların ne kadar etkili olduğunu, ne kadar fayda sağladığını, diğer futbolcuların ne kadar gelen toplarla pozisyon yaratabileceğini ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Karagümrük Oyunun başındaki ilk 10 dakikadaki etkinliğini kaybetti. Ama Fenerbahçe'nin de olağanüstü bir baskısı oldu sonraki dakikalarda. Şimdi o baskıdan biraz daha az bir şekilde Fenerbahçeliler topa sahip ve o futbola, oyuna hakim durumdalar. Bakalım neler gelecek.
Evet, şu ana kadar Akın sol tarafta biraz önce sen de vurguladın. Hatta yayından önce Gürhan da söyledi. Galatasaray'da milli takımda oynayan oyuncular ilk 11'de sahaya çıkmadılar dünkü karşılaşmada. Ferdi sanki hiç yorulmamış gibi sol kanatta ileri geri Fenerbahçe'nin akınlarında akını başlatan ve sonlandıran futbolcu. Ortada Szymański ve İsmail, biraz da sağ tarafta İrfan Can. Şu ana kadar göze batan oyuncular izlediğim kadarıyla Fenerbahçe Fatih Karagümrük maçında. İstanbul'da Şükrü Saraçoğlu stadında 0-0'lık beraberlik devam ediyor ama atak Fenerbahçe'nin. İrfan Can topu aldı. Öndeki rakibiyle mücadele halinde Levent'ti. Ortaya dönen top İsmail. Tekrar Fenerbahçe akını ceza alanı üzerinde Szymański vuruş yandan dışarıya çıktı. Ama daha önce hakem faul düdüğü çaldı. Çok ilginç bir noktadan ceza alanının hemen üzerinden bir serbest vuruş kazandı Fenerbahçe ve Ceccherini sarı kart gören futbolcu oldu. Karagümrük'te Szymański yerde kaldı. Kaleyi cepheden gören bir pozisyon. Ceza alanının ön çizgisi, hatta çizginin de tam üzerinde olduğunu burada tekrarında görüyorum. Szymański, Ceccherini sarı kart gördü. Yaklaşık 18,5 metre, 19 metre diyelim, kaleyi tam cephede gören bir pozisyonda Fenerbahçe bu serbest vuruşu kullanacak. 0-0'lık beraberlik devam ederken 35. dakikanın saniyeleri çalışıyor. 9-15 bir baraj.
Szymański
Penaltı noktası ile altı pas çizgisi arasında baraj kuruldu. Penaltı noktasının arkasında kaleye daha yakın. İrfan Can ve Szymański topun gerisinde olan oyuncular. Kalabalık bir baraj. İrfan Can Barajın arkasına yatan bir futbolcu. 2, 4, 6 kişiden oluşan bir baraj. Yerde yatan futbolcu 7. kişi. İşaret gelmek üzere. Szymański mi İrfan Can mı? Hangisi vuracak? İşaret gelmek üzere. Szymański geldi, vurdu, direkten döndü. Üst direkten oyun alanına. Ferdi bir kez daha orta. Sağ kanat. Atak devam ediyor Fenerbahçe adına. Szymański ve top dışarıya çıktı. Out. Dakika 36. Szymański son 2 dakikada 2 pozisyon, bir de serbest vuruş, 3 şut attı ancak çerçeve bulamadı. Buldu ama üst direği buldu. 0-0'lık beraberlik devam ediyor. Fenerbahçe Fatih Karagümrük arasındaki mücadelede dakika 36.
Şimdi az önce de söyledim, bir şeyin arkasını, santrforun arkasında, Çeko'nun arkasında topa Çeko'dan daha fazla sahip ve daha fazla şut attı Szymański. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin bugün eğer golü bulursa Szymański ile bulacağı gibi görünüyor ve hücum bölgesinde daha çok yer alıyor. Yani 10 numara oynuyor ama o 10 numarada fazla gerilere ve sağa sola kaydığını görmüyorum. Gidiyor geliyor tabii ama pozisyon önünde, yani gol pozisyonuna yakın noktalarda şut attı, etkili oldu. Bir şut da direkten döndü.
Şu ana kadar oyunda Fenerbahçe takımında daha önceki yayınlarda söylediğimiz gibi Ferdi ve Szymański ilk göze batan oyuncular Akın.
Evet.
Şu anda 38. dakika İstanbul'da Şükrü Saraçoğlu stadında 0-0'lık beraberlik devam ediyor. Ama kontrataklarla Karagümrük rakip kaleye etkili gitme çabası içerisinde. Artık ilk yarının sonları yaklaşıyor. Atak ve kontrataklar şu ana kadar oyuna hakim olan, daha doğrusu topa hakim olan Fenerbahçe takımı ama Karagümrük'te çabuk orta alanı geçince Fenerbahçe kalesinde etkili olmaya çalışıyor. Sağ taraftan başlayan bir Karagümrük akını. Orta alanın ortası Fenerbahçe çabuk savunmaya dönme çabası içerisinde. Can hareketlendi. Can kaleci geçti. Vuruş ve gol. Karagümrük Can'la 1-0 öne geçti. Dakika 39. Gol Can. Can Keleş.
Evet.
Karagümrük Fenerbahçe karşısında az geldi, golü buldu. 39. dakika sağ kanattan başlayan Akın, savunmada kademenin kaybolduğu bir an Fenerbahçe'de Can çapraz pozisyonda kale alanının yan çizgisi üzerinden şutu Ferdi'yi de geçti, filelerle buluştu. Artık ilk yarıda son 5 dakika Karagümrük 1, Fenerbahçe 0, oyun devam ediyor. Akın, sen ne diyeceksin?
Şunu söyleyeceğim ya, bu Fenerbahçe biliyorsun bu kaleci konusunda bu Livakovic'i transfer edinceye kadar epey şey yaşadılar. Yani bir kaleci alalım falan, yani eldeki kalecileri beğenmediler, mutsuz oldular onlardan ve sonuçta bu futbolcuyu, bu kaleciyi transfer ettiler. Şimdi yediği golde hata yok. Yani bir hata var değil. Bir hata yok. Ama yani kalecilerin zaman zaman bu pozisyonlarda kolay şey yaptıklarını biliyoruz. Kurtarış yaptıklarını biliyoruz. Karşı karşıya kaldı Karagümrüklü futbolcuyla ve sahanın en başarılı futbolcularından biri sanki topun nereden geleceğini biliyormuş gibi Ferdi de çizgi üzerinde yer almasına rağmen golü atan futbolcunun vuruşunu engelleyemediler. Yani Livakovic sanki biraz daha etkili olabilir diye düşünüyorum yani, ama onu henüz göster.
Savunmada da kademe kayboldu.
Efendim?
Savunmada kademe kayboldu. Mert Müldür'ün takip edeceği adam savunmanın sağ tarafında.
Evet, yani şimdi ben
Samuel'in sakatlığı nedeniyle Mert Müldür orada oynuyor.
yani dediğin doğru, orada Fenerbahçeliler o hata durduramadılar. Ben şunu anlatıyorum, demek istiyorum. Yani bazen kalecilere iş düşer ya, yani her şey. Hani orada çok başarısız. Şimdiye kadar bu kalecinin başarılı olduğunu görmedim ben. Evet, evet sevgili seyirciler. Fenerbahçe 1-0 yenik durumda. Yani oyunda ilk 45 dakika için söylüyorum. Oyunda daha çok etkili oldu. Pozisyona girdi. Direkten dönen bir şutu var Fenerbahçe'nin. Ama buna rağmen futbol tabii belli olmuyor. Karagümrük bir karşı atakta 1-0 öne geçme başarısını gösterdi. Şimdi Fenerbahçe futbolcuları, yani son cümlemi söylüyorum. Fenerbahçe takımını 1-0 yenik diye herhangi bir şekilde suçlamanın bir anlamı yok. Yalnız Murat biraz önce bir şey söyledi. Sağ kanatta Fenerbahçe aksıyor savunmasında diye. Şimdi o da ilk yarıyı tamamlarken herhalde o konuda bir şeyler söyler. Gerçekten golde aksadıkları o yerden geldi ve 1-0 önde Karagümrük. Evet.
Murat, seni dinliyoruz.
Evet. Evet, 3 dakika kaybolan süre olarak gösterildi. Bunun da yarısı geçti. Artık ilk yarıda son dakikaya doğru ilerliyoruz ve artık son dakikanın içindeyiz diyebiliriz. Karagümrük gerçekten tam düşündüğü gibi, planladığı gibi oyunu kendi yer alanında kabul etti. Hızlı çıktığı bir pozisyonda uzun bir top, topla buluşan Can Keleş oldu çapraz pozisyonda ve topu filelere gönderdi. Bu atılan golle Karagümrük 1-0 önde. Az önce yapılan sert bir hareket, Crespo sarı kart gören futbolcu oldu. Orada Güven Yalçın'a yaptığı hareket, Crespo sarı kart gören futbolcu oldu Fenerbahçe'de. Bakalım ilk yarının son anlarında başka bir değişiklik olacak mı? Crespo kendisinin değil de kendisine faul yapıldığını belirtmek istedi dirseğini göstererek. Oyun tekrar başladı. Artık ilk yarıda son anlar. Sağ kanattan tekrar Karagümrük gelmek istiyor. Top oyun alanının dışında. Taç atışıyla mücadele devam edecek. Artık son anlar. Karagümrük'ün üstünlüğü sürüyor. Kalan 45 dakikada oyunun kaderi nasıl değişecek? Onu hep birlikte ikinci yarıda göreceğiz. Orta alanda kazanılan top İsmail uzun oynadı. Sol kanatta Tadic hareketlendi. Ortada Szymański. Savunma dikkatli Karagümrük'te bir kez daha top oyun alanı dışında. Taç atışı hemen kullanıldı Sarı lacivertli takımda. İsmail Ferdi sol tarafta. Akına katılan futbolcu Ferdi oldu. Topu aldı. Sol taraftan topu sağ tarafa doğru çekti. Kendi ekseni etrafında döndü ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı ve ilk yarıyı Karagümrük Fenerbahçe karşısında 1-0 önde tamamladı. İkinci yarının başında sizlerle tekrar birlikte olduk. Şu anda Ferdi bir akının başlangıcında oyunun ilk yarısının bittiğini belirten düdüğünü çalmıştı hakem. Buna itiraz ediyorlar. Dzeko orada, aynı anda İrfan Can orada. Erken bitirdiniz anlamında beden dillerinden anladığımız kadarıyla hakem hayır normal bitirdim dedi. Neyse ortalık sakinledi. İlk yarı bitti. Gerçek olan bir şey varsa bu. İlk yarı Karagümrük'ün Fenerbahçe stadında, Şükrü Saraçoğlu stadında ilk yarıyı Can Keleş'in attığı golle 1-0 önde tamamladı. İkinci yarıda tekrar birlikte olmak üzere.